Biz çağdaş, demokratik, aklı başında Türk gençleriyiz. Bizim ne cemaat, ne tarikat, ne bağnazlık, ne fundamentalizm, böyle bir derdimiz yok. Biz diyoruz ki siz Hristiyansınız, Türkiye Cumhuriyeti'nde biz bunu yaparız diyorsunuz. Biz de diyoruz ki yapabilirsiniz. Bizim Hristiyan arkadaşlarımız da var. Kaldı ki Zebur'da, İncil'de, Tevrat'ta, Kur'an-ı Kerim'de tahrif olmamış biçimleriyle bize göre haktır ve bu peygamberler de haktır. Ama 1 milyona İncil satmakla 14 milyona Kur'an-ı Kerim satmak arasında psikolojik bir fark vardır.
İyi, orada Kur'an bedava dağıtıldı.
Psikolojik bir %99'u Müslüman olan bir ülkede bu doğaldır.
Orada bir Kur'an bir...
Doğal olmayan Müslüman mahallesinde salyangoz satmak gibi 1 milyona İncil satmaktır beyefendi.
Şimdi siz kendinize doğru çok güzel, yanlış.
Yanlış mı bu? Bu yanlış mı? Niye yanlış?
Çünkü siz sadece yanlış olanı söylüyorum.
Yanlış olanı söyleyin.
Siz evet.
Peki bir şey daha soracağım ben. İki şey sorup bitireceğim.
Ama beni hiç dinlemiyorsun ki konuşuyorsun.
Tamam, sizi de dinleyeceğim. Burada bu kadar şeyler varken, Mesih'in her türü varken,
Evet.
Peygamber Efendimiz'e ait sadece dinler kültürü açısından, bırakın din kültürleri açısından, değil mi Fatih Başkanım? Din kültürleri açısından Peygamber Efendimiz'in, Hazreti Muhammed'in, bize göre dünyadaki en kamil insanın hayatını bir tane kitap dahi numunelik olsun diye koymamışsınız.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Son sorum, son sorum.
Öyle bir soru olunca bana hemen bir sürü adres biliyorum.
Yo yo, son sorum.
3 tane orada var diyorum kardeşim.
Son sorum. Son sorum.
2 tane orada var diyorum kardeşim.
Son sorum. Onları da söyleyeceğim.
Yani yönlendiriyorum.
Onları da söyleyeceğim.
Evet.
Son sorum. Neden Barna'da İncil'iniz yok? Siz İncil'ler arasında da mı?
İnanmadığım şeyi koymam.
O zaman siz kendinizin arasında bir hangi İncil olduğunda bir konsept kurun da ondan sonra gelin %99'u Müslüman olan bir toplumda bu İncil'i ey Müslümanlar okuyun deyin.
Yok, bizim kendi aramızda öyle bir sorun yok efendim.
Sizin kendi aranızda bakın, Orta Çağ'da Avrupa'daki din savaşları, mezhep savaşları kaç yıl sürmüştür? Milyonlarca insanın kanı akmıştır. Bu zihniyetler hep tahrif edilen dinlerin müsebbibidir ve siz bunları Müslümanlara 1 milyona satmaya kalkıyorsunuz. Ben sadece demokratik biçimde, aklı selim biçimde sizi Bursa Ülkü Ocakları adına protesto ediyorum beyefendi.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürü kendi insanlarınıza edin.
Türkiye Türk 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 kalacak. Türkiye Türk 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 kalacak. Türkiye Türk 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 kalacak. Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayacağız. İncil dağıtamazsınız. İncil dağıtamazsınız burada.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Ama Türkiye'nin olmazsa olmazlarına yapılacak en ufak bir hareket karşısında ulkucu gençliği sokaklarda değil, bilim sahalarında her alanda göreceksiniz. Bunu Türkiye ve Türk düşmanlarına ilan ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Siz bize anlayışla karşıladınız. Sağ olun. Mesele budur. Teşekkür ediyorum.